Bayatav Vakfı, 2020 Ekim ayında kuruldu. E, esas olarak niyet, Türkiye'deki kutuplaşmalar, sosyal eşitsizlik veya sosyal adalet sorunu e, diyebileceğim bir e, meseleye kendi çapında çözümler üretmek üzere bir vakıf olarak kuruldu. Bayatav esas olarak çok uzun zamandır konuştuğumuz kutuplaşma meselesine başka bir açıdan bakan bir vakıf. Ve toplaki bu bütün kutuplaşmalara rağmen bir arada yaşamanın mümkün olduğunu, var olduğunu potansiyele sahip olduğunu düşünen ve aslında toplumda etnisite de, değil, yaşam tarzı, toplumsal cinsiyet, yerelli göçmenlik gibi hatlarda oluşan yarılmaları aşmaya dair biraz bir arada yaşama kanallarını genişletme iddiasını yola çıkan bir vakıf. Bugünün konusu en azından bir arada yaşama ya da kutuplaşma meselesi. Tabii kendi şimdi beni ya da kondadığını görünce seçimle ilgili de beklentiye dair bir cümle söyleyeyim mi? Bu bahar akşamında tedirgin ve temkinli bir iyimserlik içindeyiz efendim. Her türlü hata olasılığı korkutuyor hepimizi. Biz kendi başımıza bir şeyler yaparız belki ama yani bir vakfın, bir derneğin, bir partinin tek başına yapabileceği şeyler değil. Bizim o zaman niyetimiz biraz böyle yata ilişkiler kurmak, karşılaşmalara imkan sağlamak ve bununla biraz gücümüzü arttırmak, yani sesi biraz çoğaltmak gibi bir niyet var. Bayağı biraz kısaca bu eğitim, araştırma ve sanat ve tasarım alanlarında çalışmalar yaparak, bilgi, veri ve deneyim biriktirerek aslında toplumda bir arada yaşama potansiyelini biraz büyüklüğü geliştirmeyi hedefleyen bir vakıf. Bugün de bu kapsamda yapmış olduğumuz bir araştırma bağlamında bir araya geldik ve ne diyelim insanlarla buluştuk. Bu aslında kimlik, işte e, kutuplar, kimlikler falan dediğim için aslında neredeyse bir inanç gibi işlediğine dair bayağı bir veri var bu araştırmada. Yani insanlar kimlikleri inanç gibi, din gibi aslında bir tür böyle ritüellerle inanan, inanma hali var aslında. Yani aslında pek hala ortak bir takım paydalar, yani gelinebilen durumlar olduğuna rağmen inanç dediğin şey, kimlik inanç dediğin şey sınırlarda oluşuyor. Seçim meselesinde sadece espri diye söylemedim. Bütün bu hikaye ve seçimi de elbette belirleyen ve karşı karşıya olduğum şu andaki en önemli problemlerden birisi toplumsal planda ekonomiden sonra kutuplaşma meselesi. Benim kutuplaşmadan kastettiğim şu. Herhangi bir problemi kendi dinamikleri, aktörleri üzerinden, zamanı, bağlamını dikkate almadan kategorik pozisyon almak. Doğru veya yanlış. Şimdi hepimiz biliyoruz ki bazı büyüklerimiz bugün hani ne söylese hepimiz zaten yalan diyeceğiz. Ya da bazı büyüklerimiz ne söylese bazılarımız zaten ona yalan diyecek. Yani kutuplaşma dediğim şey bu. Muhakememizi emanet etmek ya da kilitli kasaların altına içine saklamak. Geçen sene yaz ayları yazın başında bir araştırma tasarladık. Yani bu işte Türkiye'de başma üzerine çok fazla laf ediliyor. Doğru böyle bir kutuplaşma var ama yani bu meleketin bir arada yaşama kapasitesi yok mu? Varsa nedir? Bir araştırma üzere bir araştırma planladık. işte i̇şte KON'da bir taraftan daha bir nicel verileri toplamak üzere, nicel saha araştırması yapmak, diğer taraftan sosyal araştırmalar merkezi san da daha, daha detaylı verileri toplamak üzere onlar işbirliği halinde bir araştırma yaptık. Bir arada yaşamak, bir arada yaşarız araştırması. Yani sadece acaba yaşayabiliriz değil de yaşarız yani ve bunun şeyini bulalım yani bir bunun ham maddesini bulalım, bunun malzemesini bulalım. İnsanlar niye kutuplaşıyorsa onların sebeplerini anlayalım ve onu aşmak üzere acaba ne tür potansiyelimiz var? Bu soruları soran bir araştırma olarak tasarladık. İşte bugün de o o araştırmanın sonuçlarını sunacağız, kabuğuyla paylaşacağız ve işte yani bir tür bir arada yaşama kapasitesine bir ses eklemek olarak düşünebiliriz bu araştırmanın esas amacı da böyle bir şey. Gerçekten bu toplumda bir arada yaşama potansiyeli var mı? Son 10 yıldır Türkiye büyük oranda kutuplaşmış olan bir toplum ve kutuplaşma hikayesi üzerine çok uzun uzun tartışmalar yürütüldü. Ama bütün bu yani kutuplaşmaya rağmen toplumda yani bu bahsetmiş olduğum etnik ulusal, dini, mezhepsel toplumsal cinsiyet temelli, işte Suriyeliler üzerinden, Afganlar üzerinden konuşmuş olduğumuz yerelik göçmenlik gibi bütün meselelerin ötesinde bir bir aradalık var mı toplumda? Toplumda bu konuda bir kapasite var mı? Bir potansiyel var mı? Bir tarihsel mirası var mı? Biraz bunu ortaya çıkarma ve biraz bunun üzerinden de vakfın ne diyelim bir tür aslında yol haritasını inşa etmeye dair bir girişim e, bu çalışma. Ve biz aslında biraz bu araştırmada özellikle bütün bu kutuplaşma hikayesine rağmen bu toplumda bir bir arada yaşama potansiyel olduğunu gördük. Hayal etmek böyle zor zamanlarda insanlara kutsal bir sığınak sağlıyor ve kendi sınırlarını çiziyor ve onun teorisini yapabiliyor. Biz hayır dedik. O kutsal sığınaktan çıkalım bir adım öne çıkalım. Yapabileceklerimizi hayallerimiz için yapabileceğimiz şeyleri e, kendi e, en azından küçük çevremizde paylaştık hep beraber bir yolculuğa çıkalım dedik. Zor. Ama çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ya bizden geriye kalabilecek e, kendimiz için kentimiz için ülkemiz için dünya için iyi bir şeyler yapalım dedik. Yapma yapmak için yola çıktık. Baya tabii bunun adı